Selam Grok.
Selam. Ready to chat about something fun or need help with anything?
We can talk Turkish please when you understand me.
Tamam, Türkçe konuşabiliriz. Ne hakkında sohbet etmek istersin?
Dün akşam ya fazla ayrıntıya girmeden kafama takılan bazı noktalar var. Onları soracağım sana. Bu deprem oldu da Sındırgı'da 6.1. Bu depreme tuhaf bir durum yaşandı. 10 veya 15 ya da 20 saniye önce insanlara deprem olacağı haberi geldi. Bunun mümkün olup olmadığını soruyorum kendi kendime. Hani bu erken uyarı sistemi olayı falan filan okey de yani 10 saniye 20 saniye biraz absürt değil mi?
Evet, Sındırgı'daki 6.1 büyüklüğündeki depremle ilgili dün akşamki erken uyarı meselesi bayağı dikkat çekti. Aslında bu absürt değil, tamamen mümkün ve teknolojinin bir parçası. Google'ın Android deprem uyarı sistemi telefonların ivme ölçerlerini kullanarak sismik dalgaları algılıyor. Depremin ilk dalgası yani P dalgası daha hızlı hareket eder ve genelde hissedilmez. Yıkıcı olan S dalgası ise biraz daha yavaş gelir. Sistem bu P dalgasını tespit edip S dalgası sana ulaşmadan önce birkaç saniyelik uyarı verebiliyor. Mesela Balıkesir depreminde bazı kullanıcılara 30 saniye öncesinden bildirim gittiği söyleniyor. Ama bu süre depremin merkez üssüne olan uzaklığına bağlı. 10-15 saniyede gayet olası. Daha uzak mesafelerde bu süre uzayabiliyor. Yani teknoloji bu saniyeleri sana kazandırıyor ki güvenli bir yere geçebilesin. Tuhaf gelebilir ama bayağı hayat kurtarıcı bir sistem. Başka ne takıldı kafana bu konuda?
Yok, şu anda bu açıklaman gayet mantıklı geldi bana. O yüzden teşekkür ederim ve şüphelerimi giderdiğin için sağ olsun. Bak bu S dalgası olayı ve diğer dalgalar olayı olaya bambaşka bir boyut kattı. Yani şüphelerimi giderdiğin için teşekkür ederim.
Ne demek? Rica ederim. S dalgası, P dalgası muhabbeti işin bilimsel kısmı. Ama cidden bu erken uyarı sistemi ilginç, değil mi? Şüphelerini giderebildiysem ne mutlu. Başka bir şey takılırsa sor, hemen konuşuruz.